Kız kardeşim, ben azıcık korkuyorum. Şimdi biz gerçekten kaçıracağız bu oğlanları.
Ya İlknur, ölmek var dönmek yok.
Kız şapşik, ölürsek nasıl kaçıracağız?
Ha, bak şimdi doğru dedin. O zaman ölmek yok, dönmek yok. Bugün bizimkilere aşkımızı kanıtlayacağız.
Tamam sessiz ol, abartma. Bana bak. Oğlan kaçırmanın bir numaralı kuralı nedir? Sessizlik. Sarı kaplanım orada uyumuş.
Ya of, benim sıvışım nerede? Neyse ben direksiyona geçiyorum kız kardeşim.
Tamam. Kız, bana bak. Kız sen ehliyetini 9. girişinde aldın. Kaza mı yaptıracağım size? Ben kullanayım.
Doğru dedin İlknur. Sen 7. kere almıştın. Sen daha iyi sürücüsün. Hadi.
Kız kardeşler geliyor.
Lan! Ne? Ne oluyor be? Ne yapıyorsunuz burada?
Çok güzel şeyler yapıyor sarı kaplanım.
Savaş oğlum atla! Ne yapıyorsunuz siz lan manyaklar? Kızım siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz be? Manyak mısınız? Kızım durdurun şu arabayı, çarpacaksınız bir yere ya.
Sizi kaçırıyoruz. Artık önümüzde hiçbir engel kalmadı.
Paris'e gidiyoruz, aşıklar şehrine.
Ne Paris'i be?
Şak şak şey, jümeyyen.
Ya dur şunu durdur. Dur!
Ya kızım siz laftan anlamıyor musunuz? Çekin sağa bak, patlayacağız bir yerde şimdi.
Patladı zaten Herkülüm. Kalbim, yüreğim, her şey patladı.
Ya yeter artık ya. Sizden kurtuluş yok mu ya? Durdurun şu arabayı.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Aşkın yolculuğu başlıyor.
İlahi muhtar. Sonra Nasrettin Hoca da adama demiş ki ne?
Karavan geliyor.
Ya ne karavanı ağam?
Kız kardeşim durmuyor bu, çarpacağız bir yere.
Ya freni bas kız kardeş.
Frene bas, frene.
Ya fren neredeydi unuttum.
Karavan üstümüze geliyor.
Ya, ne oluyor lan?
Ya bırak direksiyonu, bana bırak, bana bırak.
Ana buldum buldum, bir dakika. Kız kardeşim.
Lan öldüreceğiniz mi lan bizi? İnin lan. Çıkın lan dışarı.
Şubuldaklı. Bu açıkça köyümüze bir saldırıdır.
Ya acaba bütün bu olaylar neden benim kahvemin önünde oluyor acaba? Bunu bir anlayamıyorum ben ya.
Öldük mü kız kardeşim?
Vallahi bilmiyorum. Eğer şu adam babam değilse Zibelli olabilir. O zaman biz de...
Cehennemde olabilirsiniz mesela. Öldünüz lan siz.
Kızım siz manyak mısınız? Herkesin hayatını tehlikeye atıyorsunuz burada.
Ya siz kafayı mı yediniz ya? Bir kendinize gelin be.
Lan.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen iyi misin?
Yetti lan yetti. Yetti. Vazgeçtim lan. Önüme ilk çıkana vereceğim lan sizi. Yok mu lan bunları alan?
Ben istiyorum ha.
Ben de talibim kısmetse ağam.
Kız kız. En salağını benim salağı alacağız Osman'a.
Lan bozuk musunuz lan siz? Ha? Eksik mi yaptık, tam yapamadık mı lan sizi? Ha? Yürüyün lan eve. Yürü.
İlk günü başkasına vermeyeceksin değil mi ağam?
Ağam ilk ben de talibim.
Ben de Seher'i alabilirim ağam.
Ben burada ölüyorum, siz kız kovalıyorsunuz ya. Ya ne kadar ayıp bir şey ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.